Abla niye taşındın ki? Şöyle arkadaşlar, neden taşındım? Ben size ilk defa bunu açık açık anlatacağım. Birincisi böyle Ankara'da çok psikolojimin kötü olduğu bir dönem yaşadım ben. Ve artık yani dedim ki acaba gitsem mi falan oldum. Ondan sonra bir anda böyle ilanda burayı gördüm ve tamam dedim ben tutayım. Bir anda karar verdim ama yani önünü arkasına ne yaşayıp yaşamayacağım bile düşünmeden karar verdim. Sonra işte artık bir şeyler kesinleşti falan, Allah Allah gidiyorum ama daha böyle kafama oturmadı. Ve dün değil dün önceki gün falan böyle ufak ufak gelmeye başladı bana. O ben resmen taşındım, yalnızım şu an falan diye. Aynen dün anlattım cumartesi neler yaşadığımı. Ondan sonra niye taşındım? Çünkü arkadaşlar Ankara'da sadece yayıncılığı rahat rahat yapabiliyordum. Orada da aslında yayıncılık kısmında şöyle bir zorluk oluyordu. Yani internet en iyisini kullanmama rağmen istediğim verimi alamıyordum yani yine de. Valorant oynarken biliyorsunuz ki hep sıkıntı yaşıyordum. Ama yayıncılığı çok rahat yapabiliyordum Ankara'da. Ama influencer'lığa gelince sıra yapamıyordum. Çünkü gitmem gereken etkinlikler oluyor mesela, gidemiyorum. Niye? Çünkü işte aniden etkinlikler son dakika duyurulan, hani 2 gün kala duyurulan şeyler ve bir anda bilet alıp gidemiyorsunuz. Takdir edersiniz ki bütün planlarınızı etkinliğe göre planlayamıyorsunuz. Ankara'dayken böyle zorluklar oluyordu. O yüzden dedim ki İstanbul'da en azından etkinliklere falan katılırım ve markalarla hani içli dışlı <laughs> olurum. Biraz daha yakın olurum. Onun dışında çekimlerimi arttırmak istediğim için de böyle bir şeye karar verdim aynı zamanda. Şu an alıştın mı? Yoksa zorluk yaşadığın zaman? Ya bilmiyorum. Alıştım kesinlikle diyemem. Çünkü daha çıkmadım dışarı. Dışarı çıkıp da gezemedim yani daha. Ama yani ne hissettiğimi tam olarak bilmiyorum arkadaşlar yani. Garip bir his. Ya evet bence sabretmek lazım. Şu an zaten bir şeyler söylemek için çok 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 erken. Bir şey söyleyebilir miyim? Eğer ki deprem oluyor diye böyle şakalar falan yapıyorsanız hiç hoş bir şey değil. Çünkü bunun korkusunu da yaşayarak da geldim ve zaten biz bunu çok kötü bir şekilde yaşadık ülkece 2 sene önce. Ya bunun şakasını yapıyorsanız çok affedersiniz, dirin gidin yani. Zekalısınız. Beyniniz yok yani. Böyle şeylerin şakası olmaz. 5 yaşında falansınız yani. <laughs> Allah Allah. Ya yok, uyduruyorlar arkadaşlar, ne depremi ya. Deprem falan yok. Tabii canım, her yerde oluyor deprem. Anne Ankara mı sallandı? Yani bir sıkıntı yok yani, değil mi? Andavallardan bazıları yayına yazıyorlardı. Ankara'da deprem canım. Hadi öpüyorum. Yani Ankara'dan geldiğimi biliyorlar ya ondan. Aynen. Tamam hayatım, hadi öptüm. Bence ilaçtan dolayı böyle oldum. İlacımı içmeyi unuttuğum için böyle oldum bugün diye düşünüyorum. Ama yani mental anlamda da bugün bir mutsuzum niyeyse. Toparlanırım ama. Çok güzel mesajlar geldi arka planla alakalı. <laughs> Arka planın çok güzel olmuş, çok beğendim falan yazmışlar. Çok teşekkür ederim. Vallahi ben de güzel olsun diye uğraştım. Max bu kadar oluyor arkadaşlar. Daha da yani bu odaya bir şey yapamam. Bu tarafa 2 tane berjer koyacağım. Siz şimdi bu tarafı göremiyorsunuz. Burada çamaşırlar falan nasıl çeviremiyorum ama öyle yani. Guatr ilacından bahsediyorum ya arkadaşlar. Guatr ilacı şöyle, dün bahsetmiş miydim? Dün galiba bahsetmiştim. İşte o tiroidler alındığı için ilaç Çalışan bir şey yok artık tiroid olarak. İlacın desteklemesi gerekiyor. İlaç desteklediği için, ilaç desteklemediği zaman da halsizlik, işte kilo, o bu şu bir şeyler oluyor ve tiroidsiz olduğumuzda yaşanabilecek kötü şeyler meydana geliyor gibi gibi gibi. Ercan demiş ki bir tanem iyi misin, gerçekten korkmuyorum. Aa ya arkadaşlar makyajsız gerçekten bu kadar kötü mü gözüküyorum? Makyajsız bu kadar kötü mü gözüküyorum gerçekten? Bunu bilmiyordum. <laughs> 1 kilogram makyaj yap gel acil. Boğazını, onun da biraz ameliyatla alakası var ama çok özür dilerim tiroidlerim sorunlu olduğu için. <laughs> Sıla tatlış yayınlar. Dinlenmeye dikkat etmelisin. Ankara'dan uzaklaştın. Kendini uzakta hasta etme lütfen. Sevenlerin her dediğim gibi seninle birlikte, sakın mentalini düşürme. Kötü değil, kötü olur mu hiç? Güzelsin, lakin gözlerin üzgün bakıyor. Ama bana sakın duygusal şeyler yazmayın, <laughs> tamam mı? Televizyonda bile duygusal şeyler çıktığında hemen kapatıyorum. <laughs> Ya sakın sakın üzme kendini. Sen güçlü bir kızsın. Seni çok sevdiğimizi biliyorsun zaten demiş. Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Ya güçlü olacak bir şey yok arkadaşlar. Benim gibi böyle çok fazla ki okumaya giden insanlar da var mesela. Onlar ne yapsın, yazık. Çok daha erken ayrılıyorlar mesela. Ben yine 21 yaşındayım ve düşündüğümde yani 21 yaş iyi. Yine bir şeyler böyle. Bir şeyler böyle oturmuş oluyor ya. Ama mesela 17, dur. Üniversiteye kaç yaşında tam geçiliyordu? O yaşlarda mesela ailesinden uzaklaşan insanlar var yani. <laughs> Ercan demiş ki neyle ilgisi anlamadım gülüm. <laughs> Nasıl yani kar tanesi? <laughs> 17-18 mesela çok erken. Ben 17-18 gibi duygusal yaşlarda anamdan ayrılsaydım ne yapardım acaba? Gerçi yaşta çok fark etmiyor da. Ezan okuyan kedi aç.